Yaklaşık yüzde otuz falan bir kaybım oldu. E bu artık benim canımı sıkmaya başladı gerçekten.
on beş dakikalığa geçiyorum bir. Varsa analiziniz onun da işlemini açın. Şurada.
Evet, imbalansı. Kırmızının, e, yeşilin imbalansı.
Bugün beş işlem yaptım.
Ben Ergun Cihat Cankurt değerli arkadaşlar. beş gün boyunca benle olacaksınız. Yaşadığın en büyük problem ne bu? Bu serüvende yaşadığın en büyük problem ne?
Ya denediğim hiçbir şey işe yaramıyor açıkçası. Yani trend çiziyorum, işe yaramıyor. Formasyonları kullanıyorum, işe yaramıyor.
Olacak bakın, söz veriyorum size. Hani Allah'ım akıyor diyeceksiniz. Anlatabiliyor muyum? Hani öbür taraftan bana dualar, ben böyle evrilme.
Yaklaşık yüzde otuz falan bir kaybım oldu. Hani kardan zarar gibi oldu. E bu artık benim canımı sıkmaya başladı gerçekten.
Size eğitimin sonuna doğru bir hisse tarama eğitimi de yapacağım, tamam mı? Şimdi ilk etapta eğitim serüveni bizi bekliyor, onu bir öğrenelim. Şimdi dağılım, birikim alanları, market yapısı kırılımları, formasyonlar, imbalanslar, C I C'ler, order block, düzeltme Fibonacci'leri, temel, trend temelli Fibonacci'ler, daha sonra Kanca, Sorti, Big Boss, Gap, Intro, M A ile Beach Out Pull e, stratejilerini inceleyeceğiz. Şu kısım bizim para kazanıp kazanmayacağımızı belirleyecek kısım şurası olacak. Biz bir trader'ız, biz bir tüccarız. Grafik türlerini öğreneceğiz. Red yemiş fiyatlar geri düşmüş. Belli bir süre boğa sezonu yaşanır ve boğa sezonunun bir düzeltmesi gelir. Yani sürekli yükselecek diye bir kanun var mı piyasalarda? Yok. C şeklinde de düzeltme dalgaları. Yükseğin, yükseğin. Değişmeyen tek ana kuraldır. Bu trend çizgisinin yukarısına mum kapattığı zaman bu güncelliğini yitirdi diyebiliyor muyuz? Zamanımız kalırsa eğitimin sonlarında manipülasyon yapacağım size.
Evet.
Soru sormaktan çekinmeyin. Bu beş günü lütfen verimli değerlendirelim. Desteğimi hiçbir zaman çekmeyeceğim. Hani altıncı gün oldu, Ergun Hoca yok, öyle bir şey olmasın. Şimdi size birkaç Big Trade Boss'un imkanlarından da bahsedeceğim. Bir yapay zekamız var. Kullanan oldu mu yapay zekayı? Big Trade Boss'a geldiniz siz de. Bizde imkanda sınır yok. Milletin ücretle sattığını biz hediye ediyoruz. Hemen onu da göstereyim. Eğitim serüvenimizde size fayda sağlayacaktır. Düşüş trendi belli bir süre yataya bağlar. Sıkışma olur fiyatta.
Saatlikte analiz yapıp on beş dakikada onay alırsam yanlış, yanlış.
Yanlış. Yanlış. Sen uyanıksın, sen erken fark edeyim diyorsun kapanışı. Uyanık. Oradan yalayım diyor, dipten alayım diyorsun, toparlayayım malı diyorsun. Yok. Hatta bunun tam tersini yap. Peki buradan nereden pozisyona gireriz? Şu andaki bilgimize göre konuşuyorum. Şu andaki bilgiye göre.
Yani yine bir geri dönüş yapmasını mı beklemek gerekiyor burada?
Biraz önce çizdiğiniz çizgiye stop koyarız hocam.
Nasıl hareket edebilir? Böyle kırabilir. Sonra düzeltme yapıp şu anda bir zararımıza karşılık iki kar alıyoruz arkadaşlar. Şurası bir zarara karşılık iki kar. Pozisyonu kapat. Her işlemde ya bir zarar ya iki kar. Breakout'u vermiş. Neyi bulmaya çalışıyoruz? En düşük likidite temizlendiği, dönüşün artık geldiği hareketi görüyoruz.
En çok yanıldığım yerlerden birisi bu benim. <laughs> Başıma çok geliyor bu. Yukarı gösterdi, aşağı gitti.
C I C D'ye geldi bak ama. Şurada.
Evet, imbalansı. Kırmızının e, yeşilin imbalansını doldurması için düşmesini bekliyorum.
Tamam. Gayet doğal, gayet normal yapıyorsun. Zaten öğreneceğimiz te-, bir stratejinin kurallarında da bu imbalans doldu. Hatta üç stratejinin içerisinde var imbalans dolduruluşları. Ne yapıyorduk şimdi? Ne yapmamız lazım?
Ya en son kırmızı mumu yine fitilden fitile alıyoruz, o bölgeyi işaretliyoruz.
Üst, üst fitilden bunu da alalım.
Üst fitilden alt fitile.
İmbalansın bir önceki mumun en yüksek değeriyle kural bir, kural iki, kural üç, kural dört. Mesela bir tanesini daha bahsedelim. Evet, şöyle toparlayalım. Ne yaptık? İlk önce grafiklerin nasıl oluştuğunu anladık. Trendlerin nasıl oluştuğunu anladık. Birden fazla mumun belli bir fiyat seviyesine çıkıp indikten sonra, yani itki ve düzeltme yaptıktan sonra tekrar itki hareketlerine başlayacağını, bu hareketin beş itki üç düzeltme standart dalgalarıyla hareket ettiğini, daha sonra destek dirençleri anlattık. Dağılım ve birikim alanlarını anlattık. Masutay, dün seninle konuşamadık, bugün sana yükleneceğim o zaman.
Efendim hocam.
Olur mu?
Olur hocam, sıkıntı yok.
Kalite söyle. Bir saate aldım. Bu sefer daha net görüntüler benim karşıma çıkıyor. Bak tepeler kırılıyor. Omuz baş omuzlar. X'ten Y'ye, dipten tepeye bir Fibonacci çekiyoruz. Arkadaşlar ilk gün söylediğim gibi en çok para kazandıran trendlerdir. Normal şartta buradan girersin işleme. Girme, pas geç. Bunu demolarda yapın. Finansal piyasalarda başarılı olmamız için ilk etapta FOMO etkisinden bir kurtulmamız gerekiyor. FOMO etkisi yatırımcıların arkasından bakıyorsun. Ulan burada şurada gireyim diyorsun. Çat burada dönüş yapıyor pozisyon. Başarınızı aylık bazda hesaplayın. Bakın şunu öğrendiğiniz an, şunu öğrendiğiniz an, günlük değil de aylık bazda öğrendiğiniz an kendinize kural koyun. Aylık yüzde kaç kazanacağım? Verilere dayanarak karar vereceğiz. Sürekli öğreneceğiz. Öğrendikte bir önceki slayta, yani her işlemimizi kontrol edeceğiz ve duygularınızı izleyin.
Mola vermiyoruz mu hocam?
Mola mı istediniz?
Herkes mola dedi hocam.
Peki burada önemli kural şu. Şimdi biz bu bir kar alma metoduydu. Bu ralli böyle uzayabilir.
İmbalansları bulayım falan böyle e, oralara daha dikkatli bakabildiğimi gördüm açıkçası bugün. Bir de e, böyle boss, change of character, M S B falan çizdim. Siz okey dediniz. Sonra kendime bir kahve yaptım. Dedim ki tebrik ederim. <laughs>
Bir İbrahim Bey'in işlemi vardı. Onu gördüm. Stop seviyeniz çok dar.
Range bölgelerin altına stop koyuyoruz. Bir ona bakalım bir beraber isterseniz bir. Mesela bakın bu tepeler, bu tepe kırılmış. Gördünüz mü? Bir önceki tepesi şurası kırılmış. Ee, bu bölgeden giriş yapılabilirdi. Buranın altına stop koyabilirdi. Burayı geçtik. Şu mumda girilebilirdi. Burada da girilebilir ama stop seviyesi şuranın altı olmak zorunda minimum. Şu eğrinin dışına, eğrinin dışına bir stop bölgesi belirlemek bizim için daha makbul olacaktı. Birinci ay, ikinci ayın sonunda yirmi bir bin altı yüz, üçüncü ayın sonunda yirmi iki bin dört yüz, beşinci ayın sonunda yirmi dört bin iki yüz, on ikinci ayın sonunda kazancınız iki yüz altmış dört toplam işlemde yüz altmış sekiz zarar, yani yüzde üç, yüzde altmış üç zarar, doksan altı kar, yüzde otuz altı kar, kazanç on iki ayda dolar bazında, e, yıllık ne yapıyor? yüzde elli yapıyor bu senaryoyla. Bu kurala, iki kurala uyduğum zaman trend yönüne işlem açacağım, stop koyacağım. Bu iki kurala uyduğu zaman yüz işlemde başarı oranın belli oranda yüzde ellinin artı üstündedir. Çünkü
Ya hocam bir tane fıkra vardır ya hani bir milyon mu istiyorsunuz yoksa her gün iki kat artan bir kuruş mu istiyorsunuz diye. Sanırım iki ayda mı ne daha fazla yapıyordu. Yani bu büyük ihtimal kurtarır diye düşünüyorum.
bileşik faiz formülünü verdim zaten size.
Evet.
Bileşik faiz formülünü verdim. yüz dolarınızı aylık hiç çekmeden yüz dolar yüzde on kazandırırsanız, yani yüz dolar yüzde on kazandınız. Birinci ayın sonunda ne oluyor? Anlatabiliyor muyum ne demek istediğimi? Büyük resmi gösterebildim mi aslında? Nereye ulaşmamızı istediğimizi? Hedefiniz o zaman büyük koyacaksın.
Hocam benim bir sıkıntım var. Bir dakikanızı alabilir miyim?
Evet İbrahim.
E, hocam şeyi biliyorum. Buz gibi soğuk olun dediniz. Bunu da biliyorum. Yanlışımı da biliyorum. Ama o fitiller başladığında böyle bir düzeltme geliyor. Onu da görüyorum ama çok panik yapıyorum, heyecan yapıyorum. Bugün beş işlem yaptım, bitiremedim, çıktım. Yani kapat kapatıyorum. Ya bunu bir türlü yenemedim. Hata yaptım da biliyorum. beş işlemden iki tanesine iyi ki çıkmışım dedim. üç tanesine çok pişmanlık duydum. Bayağı bir şeyim oldu orada. Ya bunu bir türlü yenemedim. Bilmiyorum başka arkadaşlarımda var mı bu?
İstersen riske girip ben girerim ama kaybı da göze alırım yani. Hani bu imbalansın doldurulduğunda pozisyona girer. bire üç çalışır. bire iki çalışır mini, maksimum. Alır çıkar pozisyonumu. İkinci hedefimi burada beklerim. Bakın aynı tastan aynı yoğurdu yediğimiz için herkes ortak bir çalışma yapıyor. Farklı çizim araçları kullanılır ama ortak çalışma yok. Aslında herkesin e, bu yaptığımız çalışmaları beraberce genel grupta de tartışacağız. Gelişmelerini beraberce inceleyeceğiz. Kazanç sağlamamız için bir sıfır noktası belirlememiz gerekiyor. Bir başlangıç noktası belirlememiz gerekiyor.
Şimdi ben bir soru daha sorayım mı?
Evet, onu bir bulabilirsen şey yap ya Uğur.
Ama bu çok şey bir soru yani olmayabilir benim e, ama merak ettiğim için soruyorum. Bizim daha önce böyle aldığımız eğitimlerde falan hani eğitim tekrarlarına katılma hakkımız oluyordu. Mesela siz bir daha dört artı bir açtığınızda biz buna katılma şansımız olur mu? Sessiz dururuz.
Boşluk olursa olur, olur, boşluk olur.
Sessiz dururuz. Hiç açmayız <laughs> mikrofonu.
<laughs> Boşluk olursa alırız ya.
İzleriz sadece.
Ben de bu ay mesela on kişi aldık. Bir dahaki ay yirmi kişi alacağım. Eğer e, yeti şey gelmezse girersiniz yani. Sıkıntı yok. Neden olmasın? Şimdi işlem açacağım ben bir tane. Bir dakikaya ineceğim. Tamam. Birkaç tane işlem açalım.
Ya ben derdimi en başından beri zaten size e, çok açık yüreklilikle anlattım. Tek derdim hani hiçbir şeye ihtiyaç duymadan e, açıp işlem yapacağım coin'i bulup ya da hisseyi bulup her neyse e, kendi kararlarımla işlem yapabilecek seviyeye kendimi getirmekti. Yani bundan öncesinde işte o sinyal grupları, işte e, günde elli işleme gir, iki dakika dur işlemde çık, e, kendini komple bütün her şeye kapat. E, zaten günde sekiz saat çalışıyorum. Akşam da bunu yapıp bir de üstüne zarar edince bir yerde şey oldum. Yani ben herhalde e, bende bir sıkıntı var yani. Hani millet yapıyor, millet kasayı üçe katladı, beşe katladı. Benim kasa olduğu yerde duruyor. Yani burada bende bir sıkıntı var.
Hı hı.
Dediğim gibi hala dört tane işimim e- ekside yani. Hiç onları ellemiyorum şu an. <laughs> Bakalım nereye gidecekler merak ediyorum.
<laughs>
Baya yani hani yaklaşık üç haftadır falan duruyorlar yani.
Şuradaki range'i, birikim alanını dağıttı. Artık benim şuradaki imbalansı dolduracak. Bu okey. Burada imbalansı doldurduktan sonra e, giriş yaptığım yere tekrar bir düzeltme yapabilir. Şu bölgelere tekrar bir düzeltme yapabilir. Anlatabiliyor muyum? Çünkü bu imbalansı doldurmaya da gidiyor olabilirdi. Benim aslında trendin yönü döneceği yer şu bölge. Yani dibin geldiği bölge burasıydı. Hatırladınız mı? Şu range bölgesiydi. Ama şu anda her şey istediğim gibi gidiyor. Mumlar ee, şimdi daha büyüyerek giderse bu bizim için daha iyi avantaj olacak. İkinci mumumuzu da yaktık. on beş dakikalığa geçiyorum bir. Varsa analiziniz onun da işlemini açayım. Bak hadi şöyle bir şey yapalım.
Yo, hocam o şey neydi? Ben açabilirim ekranı ya. Biraz önce çizmiştim. Japon şey.
G P P onu yaptık hocam. Paylaşabiliriz istiyorsanız.
Ee, ressam bu şeyde ne anlatmak istiyor? Yeni yatırımcılarla beş günlük borsa maratonunu bugün sonlandırdık. Bu borsa eğitiminde teknik analiz, temel analiz, risk analizi, yatırımcı psikolojisi, hisse tarama gibi, taraması gibi önemli konuları işledik. Keyifli, verimli ama en önemlisi eğlenceli bir beş gün geçirdiğimizi düşünüyorum. Kazancımız bol olsun ama en önemlisi daimi olsun diyorum. Teşekkürler. Oldu mu?
Kaydı açtınız mı?
Açtım. <laughs> Ben önem veriyorum bu işlemlere. Güzel gidiyor. Teşekkür ederim bu parayı kazanmama vesile olduğunuz için.
<laughs>
yüzde yirmisi sizin, yüzde yetmişi benim falan.
Darısı başımıza hocam.
İş olacak bakın, zorlamazsanız olacak. Zorlamaktan kastım şu. Para kazanmayı zorlan. Paranın peşinde koşmayın.